Lale biraz sakin ol. Tamam, kesinlikle çok büyük bir hataydı. Ama anlatmamıza izin ver.
Çınar, sen karışma.
İşte böyle yapıyorsun Lale. Sana anlatamayız ki. Anlatınca da bu tepkileri veriyorsun. Dinlemiyorsun bile bizi.
Kocamla öpüşüyorsun. Ablanın kocasıyla öpüşüyorsun ya. Neyi dinleyeyim ki?
Abartma Lale ya. Kocanı ayartacak değilim herhalde. O kadar laş bir insan değilim ben.
Ama annemin eski sevgilisini ayarttın ya.
Tebrik ederim. Bu kadar zaman bunu içinde tutup şimdi böyle bir anda söylediğin için çok teşekkür ederim sana. Başka ne var ha? Söylesene. Başka içinde tutup da söyleyemediğin ne var?
Ben gerçekten senin için ne düşünüyorum biliyor musun? Çınar'ın yanında çalışmak için ısrarlar. Trip atmalar. İntihar sahneleri. Her şey sadece Çınar'a yakın olmak içindi. Her şey yalandı. Kim çekti bu görüntüleri? Bu görüntüleri kim ortaya çıkardı? Söylesene. Söylesene! Niye susuyorsun? Söylesene, kim çıkardı bu görüntüleri ortaya? Çınar, sen neden susuyorsun?
Lale, çok pişman olacağın şeyler söylüyorsun. Yapma.
Bırak Çınar. İçini döksün.
Utanıyorum senden.
Utanıyormuş. Niye rahat rahat söylemiyorsun? Terbiyem bozulur. Bana bir sürtük olduğumu düşündüğünü niye söylemiyorsun?
Lale!
Senden nefret ediyorum.
Yeşim! Yeşim!
Yeşim! Yeşim!